Üçüncü gece. Ma- mantıklı olun bir de. Ya şimdi burada çalışacaksın. Birinci gece buradasın. Baktın bu robotlar üstüne üstüne geliyor. İkinci gece gelir misin ya? Sik bok gelirsin.
Hello, hello. Hey, you're doing great.
Alo.
Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they, they usually move on to other things by now.
Evet, ben de onu diyordum. Tam da üstüne bastılar. Aha tabii.
Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Ama nereden biliyorsun bunu?
Wonder how that would work. Y- yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Görüşürüz baba. Umarım görüşürüz. Ne tuhaf. Yani beni neden bir e, boş böyle iskelet zannediyorlar kendileri gibi. Ya nereden biliyorsun bir de bunu? Robot tekniksem tekni te, te, heh. Ta, yani. Sadece Chica yok bu arada. Chica nerede? Ha, buradaymış. Biraz bekleyelim. Yürüyüşlerini duyarım belki. Uyu. <laughs> Kim vuruyor? Bu da bu enerji nereden depolanıyor baba? Otomatik enerji falan yok mu ya? Ha? Saat iki oldu. Uh. Hızlandık ha? Öyle mi oldu şimdi ha? Ha?
Tamam, Chica mutfakta. Çünkü bulaşıklarla ilgileniyor hanımefendi. Tamam. Buraya bakmama gerek yok. Ama ne durmadı. Tabi dam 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 dam. Dam dam dam. I'm gonna win. I'm gonna win. Böyle şımart, ondan sonra öl değil mi? Dam! Hiç ayak sesi duymuyorum. Korkutuyor beni. Ayak sesi duymadığım için bakmıyorum bu arada kapılara. Tabi dam dam dam. Ay umarım ölmem. Ördek. Ya tam bir çirkin ördek yavrususun ya. Hadi git.
Tam bir çirkin ördek yavrususun ya. Hadi git.
Oo. Hop. Kim o? Hop. Oğlum her kamerayı kapattığım zaman lan! Tamam. Sakiniz. Sakiniz. Okey. Hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Saat beş, yirmi yedi şeyim var, canım var. Rahatsız ya. Rahatsız. Hiç sıkıntı yok. Hiçbir şekilde sıkıntı yok hatta. Al hatta ne yapıyorum biliyor musun? Al. Al burayı da kapat. Öldürün lan hadi. Gelin lan. Hadi. Hadi. Hayatımda ilk defa bağırıyorum herhalde. Çok güveniyorum. O kadar stratejik oynadım ki hiçbir şekilde ha bak görüyor, duyuyorsunuz değil mi? Freddy ayıcık ayıcık şeyinden çıkmış, yerinden çıkmış gülüyor. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Oğlum siz burada eğlenirken ben annemin karnında bu oyunu öğreniyordum. Aç artık şunu.
Oh, hello. Hey.
Hello.
Hey, wow, day four. I knew you could do it. Uh, hey, listen, uh, I may not be around to send you a message tomorrow. Uh, it's, it's been a bad night here for me.
Hı.
Um, I- I'm kinda glad that I recorded my messages for you uh, when I did. Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe Sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room. Uh, I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no.
Tam anlayamadım ama. Şimdi bana kayıt hazırlıyor bu arkadaş. Bu arkadaş sanırım yok. Öncesinde kaydedilmiş kayıtlar bunlar herhalde. Ben bayağı unuttum bu arada. Ya sanki kör bir şekilde dinliyormuşum gibi. Oynamayı biliyorum. Hikayeyi unuttum ha. Ha bir de bunun kitabı da var bende. Bir şeyler değişiyor sanırım. Hello. Tamam. Ee, titremeye başladılar. Tamam, bu biraz zorlu. O yüzden odaklanacağım. Hadi ayrıl. Kanka ayrıl. Şu an hiç istendiği gibi gitmiyor bu arada. Hiç istendiği gibi gitmiyor. Saat iki ve altmış oldu bile. Çok fazla enerji harcıyorum. Tilkicik de çıkmadı yerinden. Hadi. Yok, bakmayacağım ona. Tilkiye bakmıyorum. Gülme sesi geldi zannettim. Kanka ayrılacağım mı? Teşekkür ederim. Ama önce şuna bakmam lazım. Uuu, tehlikeli. Tamam. Tamam, birisi şey yapıyor şu an. Oh boy. Oh boy. Hareket etmeyin ben kameraya baktığım zaman. Tamam. Tamam, sakin. Şu an hiçbir şekilde ayak sesi yok. Hop, var. Şu an birisi yanımda. Tam kapının yanında.
Işıklarını açmamamın sebebi ayak sesini duymam lazım. Şu an yanımda. Tavşancık yanımda. Diye sesler çıkartıyor ya. Şu an tam yanımda. Hayır. Bakmadım ben sana ya. Doğru ya. Gitti adamcağız. Tamam tamam, sorun yok, sorun yok. Hala dört. Hiçbir sıkıntı yok. Dördüncü gece beni o kadar kolay öldüremez diye düşünüyorum. Ama tavşan... Oo. Tamam, sadece Foxy'ye bakacağım da. Öleceğim. Gülme öyle. Oha ama Foxy, oha. Hadi Foxy, hadi. Hadi Foxy öldürme. Hadi dördüncü gece lütfen. Hadi. İlk defa öldüm ya. İnanılmaz.
Ya abi. Jumpscare korkutmuyor. Oyunun ekranı korkutuyor. Öyle bir geçeceğim ki seni, hayatı çözecek seni. Çıkamaz. Özlemliyorum seni. Gözümün önündesin. Hadi bakalım. Şarkı söylersem telif yer miyim ya? Yani sesim kötü. O yüzden telif vermezler herhalde. Hadi abisi, hadi abisi ya. Zaman gittikçe daha da yavaş ilerliyor ha. Ne oluyor? Zamanını mı büküyor bu? Tamam, yanımdalar. Portakalı soydum. Avucuma <laughs> koydum. Oo, ben bir... Lan hadi lan. Oha ama Freddy ya. Ama saçmalık bu. Hayır ya. Ya ama neredesin lan? Ha bak burada. Çok zor olacak. Şu an mutfakta. Tamam. Mutfaktan sonra şeye gelecek. Koridora gelecek. Koridorda da bir gülümseme. Bir güldükten sonra koridora gelecek tabii. Ondan sonra selamun aleyküm diye benim kapımın dibinde olacak. Allah'ım ya. Strese girdim. Hadi abi. Tamam, koridorda şu an. Koridorda. Koridorda sıkıntı yok.
Ben nerede olduğunu bilmiyorum. Her saat başı ne kadar sürüyor ya? Sayan olmuştur herhalde. Saçma sorularım var bunlar. Uuu, tamam. Şu an yani riske atabilirim de atmaya da bilirim de. Şu an kapımın dibinde. Fakat kapımın dibinde olması direkt beni işte kamerayı açıp da öldüreceği man, e, anlamına gelmiyor. Eğer burayı kapatırsam her türlü riskten arınacağım. Ama tabii ki de daha çok şey enerji harcayacağım. Eğer şimdi kamerayı açarsam yüzde elli elli <laughs> şansım var. O kadarını söyleyebilirim. Güzel. Yay! Oğlum enerji harcamadan geçtim lan. Ne oluyor? Üf. O enerjiyi niye harcadım biliyor musun? O Freddy'den korktum çünkü. O Freddy, o Freddy'nin o ritmi kaçırmasaydım kesinlikle daha iyi olacaktı. Her şey daha güzel olabilirdi. Ama olmadı işte. Öldürün beni lan. Öldürün beni. Adam kaçtı. Adam kaçtı. Adam kaçtı ya. Ne, deneyeceğiz ama bence olmayacak gibi. Sizce? Anlıyorum. Neyse bunu geçerim. Eğer geçemezsem artık yarına.
O kapı kapanmasaydı belki öldürecekti bu arada. Ben hemen öyle bir şey mi yaptım? Öldüm mü? Bilmiyorum. Anladım. Ama kanka bu ne? Çok kötü ya. Asla başaramam ya. Yaparım ya. Yaparım yaparım. Ya aynı bokun lacivertini yaptım. Gene öldürmedi adam ama. Evet. Aa lan! Allah'ım! Hadi.
Hadi abi, hadi abi, hadi. Altı ol, altı ol lütfen, altı, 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 altı. Hadi. Şansa bırakma şimdi. Hadi bilet olsun artık. Bir de beş günlüğüne sadece yüz yirmi dolar mı? Gerçi iyi ya. <laughs> Wow. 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 Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok beğendim. Çok süper. Çok, çok güzel bir oyun ya. Gerçekten süper bir oyun. Altıncı geceyi deneyeceğim. Dediğim gibi. Bu arada saat kaç? Aynen. Yıl sonuna girdik. Evet. Yıl sonu. Yarın da kulaklığı kurtarırsam. Bugün yıl sonu. Yılbaşına gireceğiz yarın. Yani artık bu videoyu ne zaman koyarsam. Evet. Herkesin yılı olsun ya. <laughs> İyi mutlu yıllar dilerim gerçekten. Süper. Sevimli, mutlu, huzurlu. Güzel bir evet yıl dilerim. Ben de umarım kendime güzel bir kamera alırım. Gerçi benim kameram var. Fakat kameramı kullanmak istemiyorum. Çünkü telefonum daha iyi çekiyor. <laughs> O fotoğraf makinesi şimdi. O doğru düzgün çekemiyor. Bir de o kendimi göremiyorum doğru düzgün. Burada seksi yüzümü görürüm en azından diye düşünüyorum. Bence güzel düşünüyorum. Şu gacur gucur gıcur gucur gucur gıcur. Sandalyeyi değiştirmek istiyorum artık ya. Üf. Neyse. Ee, bitiş, bitiş şey bulayım ben de. Yani outro müziği falan yok yani. O zaman yeni bir şey bulalım. Farklı bir şey. Farklı bir şey. Görüşürüz. Öleceğim.